Kendi yaşıyordu. Biz ona yardımcı oluyorduk. Biz de esnaf, esnaf destek verip yardımcı olduk. Yatak yorgan yaptık. Burası zaten satlık bir yer. Yok, şurada yatıyordu önceden.
Yok, ters yani.
Ha, ders yani.
Daha önce burada yatıyordu. Sağ olsun esnaflar dükkanı tuttular, şey yaptılar.
Sonra burada yatmaya başladı.
Ya gururlu bir insandı yani. İyi bir insandı yani. Aynen doğru.
Ağlıyor, vallahi ağlıyor yavrularım.
Hı hı. Gördün mü yanıkları?
Buna su, su doldur. Abi sigara içiyor, üstünde unut düşüyor, üstünde kalıyor. Sigara içiyor, yatağa düşüyor, yatak.
Akşam arkadaşı ben e, abimi diyeyim, dayımı diyeyim daha doğrusu. Vedalaşırken yarın görüşürüz diye çıktım. Sabah saat dokuz buçuk sıralarında geldiğimde bir baktım ki dükkandan dumanlar çıkıyor. İlk pasajı da ben açtım. Kimse fark etmemiş. Gece iki üç sıralar olmuş zannedersem. Geldim, o acı hali gördüm. Direkt yüz on ikiyi aradım. Yardım istedim. İşte olay inceledim. Hepsi geldiler. Bu şekilde yani sonun olması da bizi üzdü. Vallahi esnaf olarak destek oluyorduk. Elimizden geleni yapıyorduk. Dışarıda yatıyordu. Biz de esnaf olarak buraya aldık. İşte yatak, yorgan bir şeyler aramızda denkleştirdik.
Biz elimizden gelen her şeyi yaptık.
Yani güzel bir hayat kurduk burada ama işte ecel sigara düşürtmüş zannedersem yatağına. Ee, alkol de alıyordu. Onun etkisiyle de yangından kurtaramamış kendisini. Orada da bir kedi kalıyordu işte.
Bir de sakattı biraz yani. Bayağı bir sakat, yürüyemiyordu.
O kedi de kendini son anda kurtarmış.
Biz taşıyorduk. Ya biz dün akşam onu dokuz buçuk gibi yatağına yatırdık. Yürüyemiyor, bastonluydu zaten. Yatağına yatırdık, içkisini verdik eline. Yattı, uyuyakaldı. Ondan sonra sabah bir geldik, bu şekilde bulduk. Bir oğlu varmış. Oğlu da ilgilenmiyordu. Burada sağ olsun, sağ olsun abiler ona destek çıkmaya çalıştı. Elinden geldiğince.
O bir bakalım ya.
Gel gidelim abi.
Bir nevi kurtardı ya. Hani sonu kötü oldu da işte ne yapayım, ne yapacağım?
Sende küre var mı? Bunları poşet poşetleyeceğim.
Aha ya, yok burada.
Olmaz abi. Tamam o.